Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Ee, Tedi Market'ten arkadaşlar amigurumi setini almıştım ve bunu örer misiniz diye çok istek gelmişti. Videoya başlıyorum arkadaşlar. Ee, çevirisiyle şöyle bir baktım. Türkçesiyle kek tavşan, çevirmesinde ise çörek tavşan diye çıkıyor arkadaşlar. Biz buna en güzeli muffin diyelim, geçelim. Çok tatlı. Haydi örmeye başlayalım. Malzemesini bir önceki videomda anlattım arkadaşlar. Ben içinden çıkan tığ ile devam ediyorum. Kafa ve gövde ile başlıyoruz. Sihirli halka yapıyoruz. Hemen şöyle yeni başlayanlar için bir göstereyim. Şöyle aldım arkadaşlar, geçirdim ve açtım. Arasından bir tane sıkiğne yapıyorum. Tekrar göstereyim. Şöyle tuttum, geçirdim ve bir tane sıkiğne yaptım. Bu şekilde altı tane sıkiğne yapıyoruz. Aynı deliğin içine. iki, üç, dört, beş ve altı. İyice sıkıştırıyoruz burayı. En uçtaki yerle birleştirme yapıyoruz. Benim sık oluyor, ince bir tığ alıyorum. Evet, ince bir tığla yardımımı aldım. Bu şekilde geçirdim. İlmek belirleyicimi son ilmeğime takıyorum. İkinci sıradayız. Her deliğimize çift sıkiğne yapacağız. Yani birinciye bir, aynı deliğe tekrar iki, yanındakine bir, aynı deliğe tekrar iki. Bu şekilde on iki tane sıra sonunda e, sık iğnemiz olacak. Yeni başlayanlar sayarak gitsin, yanlış olmasın.
Hemen ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı olmuş. dokuz ve on. Şu ipi de arkadan bağlayıp kopartabilirsiniz ya da benim gibi arasında örerek kesebilirsiniz. Tekrar son ilmeğim kaldı. on bir ve aynı deliğe tekrar on iki. Yine ilmek belirleyicimi en son ilmeğe takıyorum. Üçüncü sıradayız. Bir tek, ikinci deliğime çift sık iğne yapıyorum. Yani aynı deliğe iki tane. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Şimdi çok delik oluşuyorsa arkadaşlar tığınızı değiştirebilirsiniz ya da çok sıkıysa yine bir e, üç numaraya falan geçebilirsiniz. Evet, bir çift yaptık. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Son tekim ve çiftim kaldı. Bu sırada da on sekiz tane ilmeğimiz oldu. Dördüncü sıraya geçtik. İki tane tekle başlayalım. İki tek, bir tane çift. Bir, iki tek, bir, Çift, bir, iki tek, bir çift. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz ve sıra sonunda toplamda yirmi dört tane ilmeğimiz olacak. Tamamlayalım, gelelim. Evet, beşinci sıraya geçtik. üç tane tek, bir, iki, üç, bir tane çift, bir, iki, üç tek, bir çift. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonunda toplamda otuz tane ilmeğimiz olacak. Altıncı sıradayız. bir, iki, üç, dört tek, bir çift. Sıra sonuna kadar dört tek bir çift olarak devam ediyoruz ve sıra sonunda toplamda otuz altı tane ilmeğimiz olacak. Evet, arttırmamızın son sırasındayız. yedinci sıradayız. beş tane tek yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz ve sıra sonunda toplamda kırk iki tane ilmeğimiz oluyor. Şimdi arkadaşlar sekizden on yedinci sıraya kadar, yani toplamda on sıra düz bir şekilde eksiltme azaltma yapmadan on sıra kafamızın etrafını, yani kafa ve gövdenin etrafını oluşturacağız arkadaşlar. on sıra. Şöyle hemen göstereyim. Ee, toplamda kırk iki tane ilmeğimiz var. kırk iki tane ilmeğimizi sayarak gidin arkadaşlar. on sıra öreceğiz. bir, iki, üç. Herhangi bir işlem yapmadan on sıra, yani birinci sıra ilmeğe kadar, sonra ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıra diye o şekilde sıramızın sonuna kadar tamamlayalım. on sıramı tamamladım. Şimdi gözlerini takacağım arkadaşlar. Yine e, dikerek yapmak isteyenler aynı sıradan aynı şekilde e, şöyle iki sıra halinde yapabilirler. İki deliğin içine bir tane göz olarak sıralar aynı olarak ayarlayabilirsiniz. Ben göz takacağım. Benim şu anda elimde böyle gözler var arkadaşlar. Onları değerlendirmek istiyorum. Siz de, sizin de evde varsa ya da en küçük gözlerden de nasıl yapmak isterseniz size kalmış. Evet, burası arkaya gelecek şekilde tepeden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sıraya. Şöyle hemen bir tane koyuyorum. onuncu sıra. Gözlerimin arasında dört sıra kalacak şekilde ayarladım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane boşluk var. Hemen arkasını kapatıyorum. Aynı sıra olmasına dikkat edelim. Evet, gözlerimi taktım, ayarladım. Devam ediyoruz. on sekizinci sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş tane tekimi ördüm. Bir tane şöyle eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir, iki, takıldı, şöyle geri söküyorum. iki, üç, dört, beş tane tekimi ördüm. Eksiltmemi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum ve sıra sonunda toplamda otuz altı tane ilmeğim kalacak. on dokuzuncu sıradayız. dört tane tek örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine bir tane eksiltmeyle devam ediyoruz.
dört tek bir eksiltme sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonunda toplamda otuz tane ilmeğimiz olacak. Tamamlayalım, gelelim. yirminci sırayla devam ediyoruz. bir, iki, üç, bir tane eksiltiyoruz. Sıra sonuna kadar üç tek bir eksiltme olarak devam ediyoruz ve toplamda yirmi dört tane ilmeğimiz kalacak. yirmi birinci sıraya geçtik. iki tane tek, bir, iki tek, bir eksiltme. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz ve on sekiz tane ilmeğimiz kalacak. Evet, örmeye devam etmeden önce biraz daha içini doldurarak devam edeceğim. Örebilecek kadar boşluk bırakarak içini dolduruyorum. Biraz ördükten sonra tekrar dolduracağım. Bakın arkadaşlar, küçücük gibi gözükse de ne kadar çok elyaf var. Ee, kolları ve bacakları, kulakları doldurmayacağımız için fazlaca da artacak. Biraz daha ördükten sonra tekrar dolduracağım. Devam ediyoruz. yirmi ikinci sıradayız. Bir tane tek, bir tane eksiltme olarak devam ediyoruz. Ve sıra sonunda toplamda on iki tane ilmeğimiz kalacak. Bu sırayı da ördükten sonra arkadaşlar boşluğundan dolduracağız biraz daha içine.
yirmi üçüncü sıradayız. Şimdi son kapatma işlemi. Her sırada hemen şöyle bir odaklama yapalım. Her sırada azaltma yapıyoruz. Yani her ilmeği eksiltme olarak bu şekilde kapatıyoruz. Ve çok az bir deliği kalacak. O delikten de boşluğunu tamamen dolduracağız. Evet, biraz daha dolduralım içini. Tığın arkasından yardım alıyorum. Evet, bakın. Şöyle boşlukları dolduracak şekilde doldurdum. Hatta çok az daha alabilir de. Şurasını kopartmak istiyorum bir. Arkasını dikecek kadar çok fazla değil arkadaşlar. Az bir iple kesiyorum burayı. Ve ipim de bu kadar kaldı setin içindeki. Evet. Ucundaki ipi iğnemi takacağım. Bu boşluğu kapatacağım. Düzgün bir şekilde burayı kapatıyorum, birleştirdim. Sonra ipimi şöyle birkaç sıra ileriye atarak bağlayıp içeriye kaybediyorum. İçinden çıkan ipi ikiye ayırdım. Evdeki ipinizle biraz daha inceltebilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel oluyor o zaman. Şöyle hemen yapıyorum. Sonra size ayrıntılı anlatıp göstereceğim.
Evet, yakından gösteriyorum ki arkadaşlar dondurup emin olarak bakabilirsiniz yerine. Hemen şöyle anlatıyorum. Gözün bir tarafında bir tane boşluk, diğer tarafında bir boşluk. Ortadaki delikten başladım. Buraya geldim. Buradan yan tarafa geçtim arkadaşlar. Bir tane boşluk bıraktım ortadan. Sonrasında iki sıra alta ortalayarak geldim. İsterseniz bir sıra daha geçebilirsiniz. Size kalmış. Şöyle tekrar gösteriyorum. Evet, bir sıra daha üstünden geçtim ben de arkadaşlar. Sonra buraya geldim, bağlayacağım bunu buradan. Hemen kaşlarımı da anlatıyorum. Gözümüzün üstünde son çizgi vardı. O çizginin bir üstüne geldim. Bir, iki deliğin, bir ve ikinci deliğin üstüne geldim arkadaşlar. Bir tane boşluk bıraktım ve çaprazlama bir yukarıya olmak üzere yukarı çıktım. Tekrar şöyle yakından göstereyim. Aynı şekilde bakın, durdurursanız anlayacaksınız. Bu şekilde tamamladım. Bu videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Malum biliyorsunuz Ramazan. O yüzden diğer videoda da bacakları, kolları ve kulaklarını yaparak dikmesini yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Başlayanların yorumlarını bekliyorum. Hoşça kalın.